Merhaba arkadaşlar. Mart ayı Balık burcu için kahve falımıza bakıyoruz. Evet, şöyle tabağa, fincana bir bakalım. Arkadaşlar, Mart ayı sizin için çok çok güzel olacak inşallah. Yani Mart ayında bir e, yıldız gibi olacaksınız. Her şey çok güzel görünüyor. E, her şey, yani her istediğinizi ayağınıza gelecek. Her ne istiyorsanız arkadaşlar bunu gerçekleştirme ihtimaliniz çok çok yüksek görünüyor. Bu durumunuza bir maşallah diyelim en baştan. Ve Allah nazarlardan korusun. Ee, tabii böyle bir konumda olunca ister istemez e, böyle insan bir havalara giriyor. Ee, ama her zaman mütevazi ve alçak gönüllü olmaya devam edeceğiz. Ee, zaten kimseye hava atma gibi bir e, yani hava atma, üstün görme gibi bir e, yapınızda yok kesinlikle. Ve özellikle değer verdiğiniz kişilere karşı her zaman ki kibar davranıyorsunuz. E, tabii sizi kıskanan, çekemeyen kişilere birazcık hava e, atabilirsiniz. Bunda hiçbir sorun yok. Bazıları bunu hak ediyor e, gerçekten. Bu ay arkadaşlar biraz e, politik davranacaksınız. Yani hani derler ya, nabza göre şerbet dağıtacaksınız. Yani birisi iyiyse onunla iyi olacaksınız. Kötüyse kötü olacaksınız. Ee, siz normalde öyle değilsiniz. Ama bu yeni haliniz e, sizi bile şaşırtacaktır. Yani özgüveninizin maşallahı var diyelim. Çünkü burada e, başınız dik, kendinizden emin e, bir şekilde duruyorsunuz. Ve çok iyi, çok e, keyifli bir şekilde görünüyorsunuz burada. Bu enerjinizi sakın kaybetmeyin arkadaşlar. Sımsıkı tutunun. E, tutunun ki hep böyle devam etsin. E, yani bu ay hem maddi hem manevi olarak e, her şey çok çok iyi görünüyor. Enerjiniz hep böyle devam eder inşallah arkadaşlar.
Bazı arkadaşlar e, aşk konusunda e, sanki böyle bir kıskançlık durumu var. E, bir şüpheleniyorsunuz sanki e, bu kişiden. Yani o kişinin e, bir başkasıyla e, bir gönül bağı ya da başka bir şey görünmüyor arkadaşlar. Yani inanın bu düşünceleriniz çok yersiz. E, o kişinin size karşı en ufak bir yanlışı görünmüyor. Eğer ihanete uğradığınızı düşünüyorsanız e, ve elinizde delil varsa e, tamam haklısınız, haklı olabilirsiniz. Ama gördüğüm kadarıyla elinizde bir delil de görünmüyor. E, sadece içinizde böyle bir şüphe duygusu oluşmuş. Yani büyük ihtimalle arkadaşlar onun günahını alıyor olabilirsiniz. Yani ona haksızlık yapıyor olabilirsiniz. Elinizde hiç kanıt olmadan arkadaşlar onunla e, lütfen sakın tartışmaya girmeyin. E, sebepsiz kıskançlık yapıyorsunuz ve bu e, geri dönülemez bir duruma girebilir. Yani ilişkinizi her şey boş sebeplerden dolayı bitirebilirsiniz. Ona sanki e, kırıcı kötü kelimeler de e, söylemiş olabilirsiniz arkadaşlar. E, ona söylediğiniz sözleri böyle bir oturup düşünseniz e, daha iyi olacaktır. Çünkü onu e, ihanetle suçlarsanız arkadaşlar ya da suçlamaya devam ederseniz e, aranıza bir e, uçurum girecek ve onu kaybetme ihtimaliniz çok çok yüksek görünüyor burada. Burada bir kalp çıkmış arkadaşlar ee, ama kalp ters çıkmış. Ee, bu şöyle olabilir bazı arkadaşlar için. Ee, sanki birinden hoşlanıyorsunuz ama o kişiye karşı bir güven probleminiz olabilir. Ya da onun duygularının size karşı olup olmadığından emin olmayabilirsiniz. Siz şu an için sadece onu gözlemliyorsunuz.
Onunla ilgili konularda emin olduktan sonra arkadaşlar onunla konuşmayı deneyin. Çünkü burada sanki böyle uzaktan platonik aşk gibi görünüyor. Onu iyice tanımadan arkadaşlar böyle pat diye önüne çıkmayın. Çünkü bu kişi düşündüğünüz gibi olmayabilir. Hayal ettiğiniz gibi olmayabilir. Onun için onunla ilgili e, iyice bir araştırıp emin olduktan sonra onunla konuşmayı deneyin. Evet, tabağımıza da bakalım. Burada kocaman iki tane göz çıkmış arkadaşlar. Ee, sizi çekemeyen e, birileri var. Sizin hayatınızı, başarınızı kıskanan, size özenen biri var arkadaşlar. Ee, özellikle e, sanki bir konuda bir şey yapmış, size zararı dokunmuş olabilir. E, hayatınızda biri varsa ve o kişi arkadaşlar sürekli dışarıya falan bakıyorsa e, kesinlikle bu kişinin, sizi kıskanan kişinin bunda parmağı olabilir. Yani kara kedi gibi aranıza girmiş, aranızı bozmuş. Ama siz sabırlı olmaya devam edin arkadaşlar. Ee, bu birlikte olduğunuz kişi e, size dönecektir. E, İnşallah öyle görünüyor. Çünkü şu an için belki size arkasını dönmüş olabilir. Yani birliktesiniz ama sanki onun aklı başka yerlerdeymiş gibi görünüyor. E, bu size geri dönebilir. Yani hata yaptığının farkına varabilir arkadaşlar. Ama diğer kişinin gözleri sürekli üzerinizde olacaktır. E, maalesef ki. Yani büyük oranda size e, bir zararı falan dokunamaz ama e, maalesef ki size dokundurtmaya, hayatınızı böyle kurcalamaya çok meraklı bir insan gibi görünüyor. İnşallah bu kişi kendi kendinin belasını verir de ya başka yerden bela gelir de sizden e, tamamen uzaklaşır. Çünkü yani hiç iyi niyetli olarak görmüyorum bu kişiyi ve sürekli gözü sizin üzerinizde, sizi çekemeyen, kıskanan bir insan. Ve sanki bu kişi evinize girip çıkan biri gibi görünüyor arkadaşlar. Bir tanıdığınız olabilir, bir akraba olabilir maalesef ki. Yani sizin hayatınızda ne oluyor, ne bitiyor, her şeyi e, bilen biri. Ama hiç korkmayın arkadaşlar. E, Allah sizden yana olacaktır. Siz iyi niyetli bir insansınız. E, bu kişinin ismi de arkadaşlar İ, S, P, V gibi harfler çıkmış. Onunla alakalı, e, onun isminin içinde olan harfler olabilir bunlar. E, ve e, şurada kocaman, belki fark etmişsinizdir, E, Arapça Allah yazan bir kelime çıkmış. Allah tarafından, Allah'ın melekleri tarafından korunan bir insansınız. İçiniz rahat olsun. Ve bu tür insanlardan da Allah hepimizi korusun arkadaşlar. Evet, falımız burada sona erdi. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum.